Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Şimdi sizlere şöyle e, bir hapis tuzağı şöyle göstereyim. Şöyle yaptım bir şöyle önceden. Şimdi yenisini yapacağız. Hop. Arkadaşlar öncelikle çık. Sizden özür diliyorum. E, kolay farmlı sesim çıkmamış arkadaşlar. O yüzden üzgünüm arkadaşlar. Şimdi şuraya yapalım. Buraya yapalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle bir, iki, üç. Bura boşluk kalıyor. bir, iki, üç. Bura boş. bir. Hop. Lan çık. iki, üç. bir, iki, üç. Böyle üçe üçlük bir alan yapıyoruz arkadaşlar. Buraya basınç plakası. Şöyle basınç plakasını yapıyoruz arkadaşlar. Ve piston. Aman. Aman. Aman dur. Buraya da buraya da piston. Buraya da piston. Sinir oluyorum. Buraya da piston. Buraya da piston. Buralara piston yerleştiriyoruz. Onlar ya. bir, iki, üç. Şuralara bir plaka koyalım. Hop. Toprağımızı koyalım arkadaşlar. Ne bir basınç plakası. Şimdi bakın. Bakınız böyle. Bu arkadaş arkadaşınız burada hapis kalabiliyor. İsterseniz burayı obsidyenle kapatabilirsiniz. Elinde bir şey olmazsa kürek, kazma, işte her neyse. Olmadığı sürece bu burada açlıktan ölecektir. Arkadaşlar şöyle. İşte bunu böyle kapatırsanız arkadaşlar arkadaşınızın işi daha zor olacaktır eminim. Hop. Bunu da böyle. İşte bunun böyle üstünü kapata kapata giderseniz arkadaşlar. Şimdi ben geliyorum. Şurası kapı. Beni içeri soktu. Ben kaldım burada. Ne yapacağım? Kaldım ben, gittim burada. Arkadaşınız da tabi arkanızdan bu obsidiyeni buradan kapattı mı siz burada kalacaksınız. Tabi onu bir ikna etmeniz lazım itemlerini bırakması için arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. İsterseniz şurada bir daha göstereyim. Böyle obsidiyenle kapatabilirsiniz. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Ee, diğer bir yapılış videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Şuradan kapatalım.